Bu ses kaydını araba ya da iş makinesi kullanırken veya epilepsi hastasıysanız dinlemeyin. Eğer hastalık şüpheniz varsa hekiminize başvurun. Sizi kolayca sakinleştirecek, stres ve endişeyi azaltacak, hemen şu anda kendinizi iyi hissetmeniz için zihninizi programlamanıza yardım edecek hipnoz CD'sine hoş geldiniz. Stereo olarak dinliyorsanız bu sözlerim sağ taraftan kulağınıza gelecek ve bunlarsa soldan. Hipnozla zihin programlama işlemi uykuyla aynı şey değildir. Ama derin bir gevşeme içine girebilirsiniz. Hipnozda bilinciniz açık olacak ve söylediğim her şeyi tıpkı gündüz düşü görür gibi işitebileceksiniz ama değişiklikler olacak. Seslere kendinizi bırakmanız yeter. Uyandığınızda her şeyi hatırlamayabilirsiniz. Zira talimatlarıma uyarken rahatlayacaksınız. Bu hipnoz sırasında mı olur, hipnozdan sonra mı fark etmez. Çünkü değişimler ve tavsiyeler daha sonra da uzun süre size fayda sağlamaya devam edecek. Şimdi kendinizi rahat bırakıp dikkatinizi nefesinize verin. Ve gözlerinizi ister şimdi, ister sonra kapatın. Uyanmanız gerekirse tamamen uyanacaksınız. Onun için şimdi kendinizi bırakabilirsiniz. Bu kaydı dinlemek için herkesin kendine özgü nedenleri var. Ve siz de sözcüklerimi işitip duyumların farkına varırken derin bir gevşeme haline girebilirsiniz. Bu sürecin sonunda iç huzurunuzla daha derin bir bağ kuracak ve daha canlı ve tazelenmiş bir halde uyanacaksınız. Bunun için şimdilik sadece nefes alıp verişinize, göğsünüzün kendiliğinden kalkıp inişine dikkat edin. Dikkatiniz nefesinizdeyken zihninizin detaylarına dalabilirsiniz. Bilinç ve anlayışınızdaki farklara şaşırıp onları kavrayacak, derin bir gevşeme içine gireceksiniz. Düşünmek yahut durmak için hiçbir gayret göstermenize gerek yok. Düşünceler kendiliğinden meydana gelirler. Hipnoz da böyle gerçekleşiyor. Kendi algı ve duygularınızı yaşayın. Geçirdiğiniz değişimlerden keyif alın. Gevşerken bilinçaltınız sizi gerektiği kadar hipnoza sokacak ve unutmayın ki her hipnoz farklı olabilir. Şimdi dikkatinizi nefes alıp verişinize verirken sesim sizinle gelecek. Kendinizi bırakın ve vücudunuzun enerjisine kapılın. Şimdi içinizden 300'den geriye doğru sayın. 300, 299, 298, 297, 296, 295, 294, 293, İşte böyle. Yerinizi şaşırırsanız yahut bir iki rakam atlarsanız sorun değil. Aynı yerden tekrar başlayın ve nerede şaşırdığınızı hatırlamadığınızı fark edin. Ancak kendinizi iyice kaptırmadan önce bir an geri döndüğünüzde hata yaptığınızı fark ediyorsunuz. Yani beyninizin o kısmı aktif olduğu müddetçe saysa da olur, saymasa da. Beni bilinçli olarak dinlemenize gerek yok. Bilinçaltınız işitmeniz gereken her şeyi işitecek. Sizden vücudunuzun en çok neresinin rahatladığına dikkat etmenizi ve bu hissi tepeden tırnağa kadar bütün vücudunuza dağıtmanızı istiyorum. 1. Ve 2. Gevşemeye başlarken. 3. Derinlerde. 4. Kendinizi iyi hissettiğinizi fark edebilirsiniz. 5. Bu harika bir şey. 6. Hayattan zevk almanın yeni yollarını aramak. 7. Öğrenmekten zevk almak. 8. Unutmayın, hayatınız iyiye gidiyor. 9. Çok daha iyi oluyor. 10. Hem de her açıdan. Her nefes alışınızda çevrenizdeki dünyanın huzurunu içinize çekin ve dış dünyanızın gitgide içinizdeki huzurla buluşup onu beslediğini hissediyorsunuz.
Nefesiniz çok rahat ve zihniniz kendi kendine çalışıyor. Zihninizin huzurun sizden daha fazla uzaklaştığını seyredin.
Dışarı verdiğiniz her nefesin bu şekilde çözüp dışarı taşımasına izin verin.
Düşünceleriniz geriliminizi yavaşlayabilir.
Sözcükleri fark edebilir. Sözcükleri fark ettiğinizi fark edebilir ve vücudunuzun gevşeyebildiğini, zihninizin gevşeyebildiğini görebilirsiniz. Zihniniz size yardımı olacak önerilerime duyarlı hale gelmiş bulunuyor.
Bazı insanlar sıcak, güneşli, deniz kenarında bir yerde tatil yaparak gevşemeyi severler.
Hepimizin kaygı ve endişeleri vardır. Hepimiz bunlardan kendi yöntemlerimizle kurtuluruz. Burada hipnozda önümüzdeki yarım saat boyunca uzaktan gelen dalga sesleri ve tatlı meltem öyle bilinçaltı yapacak.
Masmavi gök ve güneş ışınları denizin sularından yansır. Hiçbir şey yapmayacağız. Çünkü bütün işi bilinçaltı yapacak.
Çalışmanın, eğlenmenin ve hayattan gerçekten tat almanın yeni, heyecanlı ve kolay yollarını bulabilirsiniz. Bilinçaltınızın eski stres modellerinin sizin için yaptığı bütün olumlu şeylere ulaşmanın yeni yollarını bulmasını istiyorum. Ama bu yeni yollar stresi içermiyor. Şimdi acele etmeden yeni yollar arayın. Böylece kendinizi daha sakin, daha kontrollü ve mutlu hissetmeniz mümkün olacak.
Şimdi zihniniz günlük hayatınızda uyanık, rahat bir tavırla her türlü durumun rahatlıkla üstesinden geldiğiniz bir filmi izlesin. İşlerin aynen istediğiniz gibi gittiğini hayal edin. Zor olduklarını hayal edin. Ve işler nasıl giderse gitsin, ne kadar becerikli olduğunuzu görün. Film gerçekten iyi göründüğünde o filmin içine girin ve işler tam istediğiniz gibi gittiğinde duyduğunuz sakinlik ve kontrol hissinin güzelliğini hissedin. Bazı şeylerin zor olduğunu hayal edin. Çünkü her şey bizim kontrolümüzde olamaz. Ama gelecekte çevrenizde ne olursa olsun duygusal açıdan daha dengeli olduğunuzu görebilirsiniz. Duygular gelip geçer ancak huzur ve rahatlık daima sizinledir. Çünkü başınıza ne gelirse gelsin, iç huzurunuzu bulmakta daima özgür olduğunuzu hatırlayacaksınız. Stresli duygular tecrübe ederseniz, bütün vücudunuzu ve iç huzurunuzu kapsayacak şekilde farkındalığınızı genişletin. Gerilimin altında, derinlerde daima huzur vardır. Vücudunuzun farkındalığı geliştiği sürece sükunet hissi duyabilirsiniz. Bu sözcükleri işitirken vücudunuzu hissedebilir. Hissederken vücudunuzun pozisyonunun farkına varabilir ve dahası bunu nasıl ve ne yolla fark ettiğinizi merak edebilirsiniz. Ve eğer isterseniz o yerde bulunduğunuzu unutabilir ya da düşüncenize, hayalinize dalabilir. Havada süzülen yaprak misali yol aldıktan sonra bir akarsuya konabilir. Akıntıyla sürüklenerek bir köprünün altından geçebilir. Sonra tekrar gün ışığına çıkabilirsiniz.
Ve zihniniz artık iyi hissetmenin geri dönersiniz ve yolunuzu bulursunuz.
Önce kıyıdan uzaklaşırsınız, sonra ne kadar kolaylaştığını, sorunlarla ne kadar kolay başa çıkabildiğinizi fark edecek.
Hızlanır başa çıkabildiğinizi
Sonra büyük sükunet okyanusuna yaklaşırsınız.
gevşeyebileceğinizi bilmek size zihniniz sudaki girdaplar gibi kıvrılır ve sonra zihin akıntıyla beraber gider.
Her gün yapmanız gereken şeyleri halletme, iç huzurunuzu bulabildiğinize sevinme ve istediğiniz daima sakin kalırsınız.
Daima çok daha kolayca yapabileceğinizden emin olmak için size çok daha büyük enerji verecek.
Çünkü zihninizi istediğiniz zaman sakinleştirebilir, vücudunuza bir sükunet getirebilirsiniz. Başarı hayatınızın doğal bir parçası. Artık gereken değişiklikleri yapabilirsiniz. Doğduğunuz andan öldüğünüz ana kadar daima nefes alıp verirsiniz. Hayat sizi solur ve siz de hayata katılırsınız. Ve bundan keyif alabilirsiniz. Burada, şu anda sizi geleceğe ya da geçmişe çeken endişelerden kurtulabilirsiniz.
Nefesinizin şu anda ve burada canlı olduğunuzu hatırlattığını hissedin. Çünkü duyularınız burada ve şu anda canlı olma mucizesini size hatırlatacak. Her saniye bu mucize yenilenir. Buradasınız, canlısınız. Nefesiniz size bunu hatırlatsın. Ve bunu her dinlediğinizde sözlerimi farklı bir şekilde anlayacaksınız. Zira her seferde kendinize ya da duruma yeni bir bilgi, yeni bir idrak getirirsiniz. Böylece her seferde sözlerimden bir parça daha yararlanırsınız. Burada her gerilim anının gevşemek ve rahatlamak için bir davetiye olduğunu anlamaya başlayacaksınız. Bunun için ne çok imkanınız olduğunu keşfetmek sizi şaşırtabilir. Ve bu değişimlerin en faydalı neticesinin ne olacağının henüz bilincinde değilsiniz. Her hipnoza girdiğinizde iç kaynaklarınızla yeniden bağlantı kuracak vaktiniz olur. Duygusal sinyallerinizin bir işlevi vardır. Onlar zekanızın bir parçasıdır. Size mesaj gönderirler ve siz onları öğrendikçe buna karşılık onlar da daha huzurlu ve memnun olmanıza imkan sağlarlar. Gelecekte uyandığınızı hayal etmenizi istiyorum. Çok uzak olmayan gelecekte uyandığınızı düşünün. Bilinçaltınız da size yardım edecek. Hayal ettiğiniz zaman gelecek hafta olabilir veya gelecek ay olabilir. İhtiyaç duyduğunuz iç huzuruna artık sahip olduğunuz ve stresi geçmişte bıraktığınız zamanı hayal edin. Ve gelecekte uyandığınızı fark ederken gördüğünüz, işittiğiniz ve hissettiğiniz her şey size her şeyin yolunda ve geleceğin iyi olduğunu haber verecek. Etrafınıza bakın ve başarı işaretlerini arayın. Bu işaretlerin ve bununla beraber gelen mutluluk hissinin tadını çıkarın. İçinizde, ta derinlerde, basit zihninizin düşündüğünden daha fazla güç ve kuvvet var. Ve burada, şu anda bu içsel kuvveti, sevgi, güç ve kararlılığı öğrenebilirsiniz.
Burada vücudunuz sakin, rahat ve huzurlu olmak için gereken her şeye sahip.
Aldığınız her nefes, bedeninizi, zihninizi ve kalbinizi besleyebilir.
İçinizde o sakinlik var.
Her saniyedeki neşe ve güzelliğin bilincine erdikçe daha mutlu ve huzurlu olduğunuzu göreceksiniz.
Bundan dolayı zorluk veya stres yaşarken bile sakinliğin hep sizinle olduğunu göreceksiniz.
Sorun ve güçlükleri aşmak kolaylaşacak.
Zihninizin endişeli kısmına, sizin için yaptığı iyi şeyler için, sizi koruduğu ve size yardım ettiği için teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca bilinçaltınızın, zihninizin o kısmının yaptığı bütün olumlu şeylere ulaşmanın daha rahat yollarını bulmasını istiyorum. Bu yeni yolların neler olacağını bilemeyebilirsiniz. Çünkü artık bilinçaltınız bu yeni yolları belirliyor ve bu yeni yollardan gitmenizin uygun olup olmadığına bakıyor. Sadece hiçbir itirazın olmadığı yolları kullanıyor ve bunları en uygun oran ve hızda yaşantınıza katıyor. Gece derin, iyi bir uyku çekeceksiniz ve daha sakin, daha sağlıklı hale gelme süreci devam edecek. Bilinçaltınızın bir kısmı sorunlarla yüzleşmenize ve faydalı çözümler bulmanıza yardım edecek. Duygusal işaretlerinizin sizi daha rahat ve dengeli kılmak üzere yeniden ayarlandıklarını göreceksiniz.
Çok eski bir hikayede bir avcı ormanda yürürken bir kaplanla karşılaşır. Kaplandan kaçmak için ve ortada bir sebep olmasa
Son süratle koşarken uçurumdan aşağı düşer. Kendinizi iyi hissedeceksiniz.
aşağı düşerken bir ağaç kökünü yakalayarak orada asılı kalır.
Bilinçaltınız aramaya devam edecek ve kendinizi gerçekten mutlu hissettiğiniz zamanları hatırlayacaksınız.
Yukarı baktığında kaplanın aç gözlerle ona baktığını görür. Aşağıdaysa bir başka kaplan ortaya çıkmıştır.
Ve o güzel hislerin nörokimyasal kodlarını öğrenerek onları tutunduğu ağaç kökünü tetikleyecek.
Birdenbire yüzüne bir parça toprak dökülür. İki farenin her gün daha sık kemirdiklerini görür.
Böylece geri planda bir arı belirir ve sonra balla dolup taşan bir petek görür.
Sağ tarafındaysa daima mutluluk hissini muhafaza edecek ve ortada hiçbir sebep yokken bal alır ve balın tadına bakar.
Uzanıp bir parmak kendinizi iyi hissedeceksiniz.
Çok lezzetlidir.
Her gün hayata dair hisleriniz daha olumlu bir hal alacak. Tekrar tekrar mutlu, kendinden emin ve becerikli bir insan olarak bulmaya başladığınızda yeni tecrübeler hayatınızdaki en harikulade neticeleri üretmeye başlayacak. Şimdi bir an durup o zamanı hayal etmenizi istiyorum. Diyelim ki haftalar geçti ve siz bu rahatlatıcı hipnoz seansını defalarca dinlediniz. Kendinizi bu şekilde düşündünüz ve şimdi hayatınızda bazı harikulade olumlu değişimler meydana geldiğini görüyorsunuz. Yeni hayatınızın en çok nesinden hoşlanıyorsunuz? Şimdi o keyif hislerini kuvvetlendirerek hissedin çünkü sizin için iyi olanı yapmak ve bu pratiği tekrar tekrar dinlemek suretiyle istediğiniz şeylere ulaşabilirsiniz.
Zihniniz engelleri aşmanın yaratıcı yollarını bulacaktır. Çünkü kendinizi daha becerikli, yetenekli bir insan olarak görmeye başladınız. Zorlukların sizi daha güçlü ve tecrübeli kıldığını gördükçe onlardan zevk alıyorsunuz ve başarılarınıza değer veriyorsunuz. Zira içinizden, ta derinlerde, basit zihninizin düşündüğünden daha fazla güç, daha fazla direnç ve daha fazla kuvvet var. Ve burada, hipnoz esnasında bu iç kuvveti, direnci ve esnekliği tanıyabilirsiniz.
Eski bir hikayede bir çiftçiden bahsedilir.
Burada vücudunuzun rahat, sakin ve huzurlu hissetmesi için gereken her şey var.
Bir gün çiftçinin atı kaçar ve bütün komşuları bunun ne kadar kötü bir şey olduğunu söylerken o belki der.
Nefesinizi dışarı verirken kendinizi zorlayın ve bu anın daha derinlemesine farkına varın.
Birkaç gün sonra at yanında iki vahşi atla dönüp gelir.
Zorluk, stres ve ıstırap olsa bile içinizde derin bir sakinlik var.
Bütün komşular çiftçinin talihine sevinir. O ise yine sadece belki der.
Onun için nefes alın ve derinlerinizde sakinlik olduğunu, hayat, ölüm ve yeniden doğum döngüsünün kesintisiz devam ettiğini hatırlayın.
Ertesi gün çiftçinin oğlu vahşi atlardan birine binmeye çalışırken düşüp bacağını kırar.
Her an hayat enerjisiyle dolu ve her saniye sunduğu benzersizliği takdir etmeniz için size bir fırsat.
Komşuların hepsi üzüntülerini bildirirken çiftçi bu kez de belki der. Ertesi hafta ordu köye girip genç erkekleri askere alır.
Hayatın sonsuz akışı bizim için müthiş bir rahatlama gereği olabilir.
Ama çiftçinin oğlu bacağı kırık olduğu için istemezler.
O akışta bütün sıkıntılar geçecektir ve her saniye yeni bir hayat doğmaktadır.
Komşular çiftçiye çok şanslı olduğunu söylerler ama o yine belki der.
Ve siz de bu akışla daha becerikli, dengeli ve huzurlu olabilirsiniz. Kısa bir süre sonra her gerilimin gevşemeniz için bir davet olduğunu anlamaya, rahatlamaya başlayacaksınız. Ve stres tezahürünün bilincine vardığınız zamanlarda sizi stresten rahatlığa taşıyacak yeni güçlü alışkanlıklar edineceksiniz. Ve bilinçaltınızın kendinize dair bütün olumlu duyguları güçlendirmesini istiyorum. Unutmayın, her şey yolunda. Uyanık olmak, gevşemek önemlidir. Ve bilinçaltınızdan ne zaman emniyetli ve yararlı bir şekilde gevşeyebileceğinizi size bildirmesini isteyebilirsiniz. Böylelikle kaslarınızda o tatlı, yumuşak hissi duyacaksınız. İstediğiniz an gevşeyebilirsiniz ve uyandığınızda canlı, güzel bir şekilde uyanacaksınız. Evet, vücudunuz bunu yapabilir. Uyandığınızda bundan keyif aldığınızı göreceksiniz. Biliyoruz ki gündüzleri de düş görebiliriz ve hepimiz uyanabiliriz. Nasıl uyandığımızın bilincinde olmasak da uyanırız.
Ve şimdi ben geriye doğru sayarken canlı ve dinç bir şekilde iç huzurunuzla temas halinde vücudunuzdaki enerjiyi ifade etmeye hazır halde uyanabilirsiniz. Şimdi sakin ve kendinizden emin bir şekilde uyanın. 10, 9, 8, yavaş yavaş uyanıyorsunuz. 7, 6, 5, 4, belki uyanırken esneyip gerinmek istersiniz. 3, 2, 1.